Hayvanat ve tuyur aleminin kapısı hakikatbin olan aklına ve marifet aşina olan fikrine açıldı. 100.000 ayrı ayrı seslerle ve çeşit çeşit dillerle onu içeriye çağırdılar. Buyurun dediler. O da girdi ve gördü ki bütün hayvanat ve kuşların bütün nevileri ve taifeleri ve milletleri bil ittifak lisan-ı kal ve lisan-ı halleriyle La ilahe illahu deyip zemin yüzünü bir zikirhane ve muazzam bir meclisi tehlil suretine çevirmişler. Her biri bizzat birer kaside-i Rabbani, birer kelime-i Sübhani ve manidar birer harf-i Rahmani hükmünde sanilerini tavsif edip hamdü sena ediyorlar vaziyetinde gördü. Güya o hayvanların ve kuşların duyguları ve kuvaları ve cihazları ve azaları ve aletleri manzum ve mevzum kelimelerdir ve muntazam ve mükemmel sözlerdir. Onlar bunlarla Hallak ve Rezzaklarına şükür ve vahdaniyetine şehadet getirdiklerine kat'i delalet eden üç muazzam ve muhit hakikatları müşahede etti. Birincisi, hiçbir cihetle serseri tesadüfe ve kör kuvvete ve şuursuz tabiata havalesi mümkün olmayan hiçten hakimane icat ve sanatperverane ibda ve ihtiyatkârane ve alimane halk ve inşa ve 20 cihetle ilim ve hikmet ve iradenin cilvesini gösteren ruhlandırmak ve ihya etmek hakikatıdır ki, ziruhlar adedince şahitleri bulunan bir bürhan-ı bahir olarak Zat-ı Hayy-u Kayyum'un vücubu vücuduna ve sıfat-ı seb'asına ve vahdetine şehadet eder. İkincisi, o hadsiz masnularda birbirinden simaca farikalı ve şekilce zinetli ve miktarca mizanlı ve suretçe intizamlı bir tarzdaki temyizden, tezyinden, tasvirden öyle azametli ve kuvvetli bir hakikat görünür ki, kadiri külli şey ve alimi külli şeyden başka hiçbir şey bu her cihetle binlerle harikaları ve hikmetleri gösteren ihatalı fiile sahip olamaz ve hiçbir imkan ve ihtimali yok.
Üçüncüsü, birbirinin misli ve aynı veya az farklı ve birbirine benzeyen mahsur ve mahdut yumurtalardan ve yumurtacıklardan ve nutfe denilen su katrelerinden o hadsiz hayvanların yüz binler çeşit tarzlarda ve birer mucize-i hikmet mahiyetinde bulunan suretlerini gayet muntazam ve müvazeneli ve hatasız bir heyette açmak ve fethetmek öyle parlak bir hakikattır ki, hayvanlar adedince senetler, deliller o hakikatı tenvir eder. İşte bu üç hakikatın ittifakıyla hayvanların bütün envaı beraber öyle bir la ilahe illahu deyip şehadet getiriyorlar ki, güya zemin büyük bir insan gibi büyüklüğü nispetinde la ilahe illahu diyerek semavat ehline işittiriyor mahiyetinde gördü ve tam ders aldı.